Full Enerji'ye hoş geldiniz. Galatasaray'ın transfer gündemiyle alakalı yazılı ve görsel medyada hangi isimler konuşuluyor? Bunları sizlerle paylaşma zamanı geldi. Evet, Kasımpaşa'yla son olarak 3-3 berabere kaldı Sarı Kırmızılar biliyorsunuz. Taraftarları üzdü ama lig uzun bir maraton ve böyle iş kazaları da arada sırada olur. Panik yok. Önemli olan sezon sonunda Galatasaray'ın kupayı kaldırması. 3 kulvarda zaten şampiyonluk iddiası devam ediyor Sarı Kırmızıların. Devre arasında da kadro güçlendirilecek. Dediğimiz gibi yazılı ve görsel medyada artık yavaş yavaş devre arası transfer operasyonu için haberler çıkmaya başladı. İki isim var şu anda gündemde. Bu isimleri sizlere takdim etme zamanı geldi. Saul Niguez şu anda konuşulan isimlerden bir tanesi. Orta saha oyuncusu. Peki bu oyuncu nerede oynuyor, neler yapmış, neler etmiş? Transfer haberinin detaylarında neler var neler yok bir izleyelim bakalım. Sonrasında ise bir oyuncu daha paylaşacağız. Evet, devre arası transfer dönemi için çalışmalarına hız verdi Sarı Kırmızılar ve orta saha rotasyonunu genişletmek için düğmeye basmış durumda. Bu sezon bilindiği üzere 3 kulvarda mücadele verecek Sarı Kırmızılar ve Saul Niguez'i gündemine aldı. İspanya La Liga ekibi Sevilla'da kiralık olarak forma giyiyor 29 yaşındaki orta saha ve bu futbolcu için Sevilla ile temasa geçilmiş durumda. Bu arada Atletico Madrid'de Saul Niguez'in takımdan ayrılmasına sıcak bakıyor. 2026'ya kadar kontratı var yıldız oyuncunun. İspanyollar bu oyuncunun Galatasaray'a transferi konusunda kolaylık sağlamaya hazır olduğu ifade edilmekte. Evet, Madrid ekibinde artık ilk 11'de düşünülmüyor bu oyuncu ve oyuncu da zaten ayrılmak istiyor. Kariyerine Türkiye'de devam etme fikrini de değerlendirmeye almış durumda. Kulübün altyapısından yetişti İspanyol yıldız. Kısa bir dönem kiralık olarak Chelsea forması da giymişti. 2018 yılında piyasa değeri 90 milyon euroya kadar çıkmıştı Niguez'in. Geçen sezon 49 maçta 2062 dakika süre buldu. Peki bu oyuncu bu maçlarda neler yaptı? 2 gol 5 asist ürettiğini görüyoruz. İspanya milli takımında ise 19 maçta 3 golü var. Evet, ara transfer döneminde sarı kırmızılı kurmaylar bu oyuncunun işini bitirebilir. Evet, Saul Niguez Galatasaray'ın orta sahasında dinamo olabilir mi? Hep birlikte göreceğiz ama sarı kırmızılı kurmaylar bu oyuncuyu yakın takibe almış durumda. Fransa'dan haberler var. Fransa'dan gelen haberlere göre Galatasaray Paris Saint Germain forması giyen Marco Asensio'nun peşine düştü. Biliyorsunuz daha önce Real Madrid'de kaldırmadığı kupa kalmamıştı Marco Asensio'nun. Bu kez bakalım yeni durağı İstanbul olabilecek mi? Fransa'dan da haberler var. Bakalım neler yazılıp çiziliyor yazılı ve görsel medyada Marco Asensio ve Galatasaray ile alakalı. İzliyoruz. Evet, devre arasında hücum hattına takviye yapmayı planlıyor Sarı Kırmızılar ve daha önce Beşiktaş'ın da gündemine gelen bir oyuncuya gözünü dikmiş durumda. Yönetim transfer harekatı için Fransa'ya hareket etmeye hazırlanıyor. Paris'te mesai başlayacak. Gündemdeki isimse Paris Saint Germain forması giyen Marco Asensio.
Osimhen'in sakatlık şüphesiyle oyundan ayrılmasından sonra hücumda dengesi bozuldu sarı kırmızılı ekibin biliyorsunuz. Batshuayi'den de istenen verim alınamadı şu ana kadar. Tabi Avrupa'da ve ligde zafere uzanmak istiyor sarı kırmızılar. Asensio hamlesiyle ses getirmenin hesapları yapılmakta. Bilindiği üzere yıllarca Real Madrid formasını giymişti İspanyol oyuncu. 2023 Temmuz ayında ise Fransız devine imza atmıştı. Bu sezon Paris Saint-Germain formasıyla 5 maça çıktı tecrübeli futbolcu. 1 gol 2 asisti var. 10 numara ve santrafor bölgesinde oynayabiliyor Asensio. Bonservis değeri ise 20 milyon euro. İspanya milli takım formasını ise 38 kez giydiğini ve bu maçlarda 8 gollük katkı sağladığını da sözlerimize eklemiş olalım. Saul Niguez ve Marco Asensio Galatasaray'ın hedefindeki iki isim. Devre arasında bu iki oyuncunun işini bitirebilecek mi sarı kırmızılı kurmaylar? Hep birlikte göreceğiz. Olur da bu oyuncular da takıma katılırsa gerçekten de kadro yapısı bayağı bir güçlenmiş olacak ve halihazırda zaten güçlü bir kadrosu var Galatasaray'ın. Artık sezon sonuna kadar tam gaz devam edecektir ve hedeflediği başarıları mutlaka yakalayacak ve taraftarlarını mutlu edecektir diye düşünüyoruz. Bizler de mutlu olalım. Bunu istiyoruz, hak ediyoruz. Kanalımıza abone olun, videolarımızı likelayın. Çünkü bu şekilde biz de videolarımızı daha fazla Galatasaray'a gönül vermiş olan insanlara ulaştırma, izletme şansına sahip olacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.